Merhabalar, ben dermatoloji uzmanı Doktor Sevda Demirbulak. Bu hafta size bahsedeceğim konu ameliyatsız boyun gençleştirme. Önemli bir konu çünkü yüzümüze evet işlem çokça yaptırıyoruz, boynumuzu bazen ihmal edebiliyoruz. Bu aşamada öncelik olarak yapmamız, hani bir size sıralama vermek istiyorum. Önceliğimiz tabii ki nefertiti botoksu, bir toksin uygulaması. Nasıl mimik çizgilerimiz başladıysa bazen platismal bantlarda erken yaşlarda başlayabiliyor. Biz bu nefertiti botoks yöntemiyle, e, buradaki bantları aslında gevşetiyoruz, hafifletiyoruz. Bu bize ne sağlıyor? Hem çizgilerimizin azalmasını sağlıyor hem de bizim yüzümüzü aşağıya çeken bir kas grubu aslında platismal bantlar. E, aslında yaşlanmayı geciktirmiş oluyoruz. Ben genellikle kliniğimde botulinum toksin uygularken, e, eğer platismal bantlarınız da belirginleştiyse oraya da küçük yine toksin enjekte ediyorum. İkinci sırada yine daha genç yaş grubunda tercih ettiklerimiz kolajen aşı uygulamaları. Kolajen aşısı bize ne sağlıyor? Tip bir saf kolajen içerdiği için vücudumuzda artık yaşla birlikte eksilen kolajeni aslında biz yerine koymuş oluyoruz. Böylece cildimiz hem daha sıkı hem de boyunlu, e, cildini yine, e, sıkılaştırdığı gibi ince çizgilerinde yine görünürlüğünde belirgin bir azalma sağlıyor. Nasıl yapıyoruz? on beş gün arayla dört seans yapmamız aslında bize bir yıl, e, kadar, e, etkisinin devam etmesini sağlıyor. Bir yıl kadar koruyor. E, bir yıl sonra tekrar yine aynı işlemler ya da başka işlemler için tekrar görüşmemiz gerekebilir. Üçüncü sırada buraya neyi koymak lazım? Kolajen uyarıcı dolguları koymak lazım. Kolajen uyarıcı dolgular biliyorsunuz kalsiyum hidroksiapatit içeriyor. Biz bunu boyun cildine hemen cilt altına enjekte ettiğimizde amacımız orayı doldurmak asla değil. Yine amacımız kolajeni uyarıp ince çizgilerin kaybolmasını sağlamak ve oradaki gevşemeyi aslında sıkılaştırmaya döndürmek. Tek seanslık bir uygulama ve, e, diğer aşılara göre tabii ki iki yıl, üç yıl gibi biraz daha uzun ömürlü olan bir uygulama. E, dördüncü sırada ne sayabiliriz? İple boyun germeler. İple boyun germeler, e, çene hattını belirginleştiriyor. Yine boyunda eğer gevşeklik artık daha belirgin hale geldiyse, yani biz bunu kolajenle toparlayamazsak ya da dolgularla toparlayamadığımız durumlarda, e, iple boyun asma, e, yapabiliyoruz. Yine çok başarılı sonuçlar tabii ki alıyoruz. Lazerle uygulamalar yapabiliriz. Ee, yine eğer çok, e, yoğun bir, e, gevşeme yoksa, yoğun bir kırışıklığınız yoksa Q-switch N D Y A G'la cilt altını ısıtarak kolajeni uyarabiliriz. E, bunda da etkili bir sonuç alabiliriz. Ya da fraksiyonel lazerle ince çizgilerin yoğun olduğu, özellikle gıdı bölgesinde gevşeme olduğu vakalarda yine iyi sonuç almak mümkün. Son olarak burada gıdı lipolizden de bahsetmek istiyorum. Çünkü, e, genç yaşta da olsak, ileri yaşta da olsak bazen gıdı problemimiz olabiliyor ve bu, e, görsel olarak bizi rahatsız ediyor olabilir.
E, ameliyatsız olarak gıdı lipolizde ne yapıyoruz? Çok iyi mezoterapi ürünlerimiz var. Genellikle tek seansta etkili oluyor. Bazen bir ay sonra ikinci seansı da yapmamız gerekebiliyor. Özetleyecek olursak, aslında yüzümüze uyguladığımız her şeyi biz boyun cildine de uygulayabiliyoruz. Burada esas hedefimiz yaşımıza, cildimize en uygun tedaviye birlikte karar vermek. İhtiyaçlarınıza göre kliniğimizde hangi tedavileri seçeceğimize birlikte karar verebiliriz. Bu haftalık anlatacaklarım bunlardı. Haftaya yine güncel konularla görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın.